Evet, notla devam ediyoruz. Patron tilki gibi kurnazdı derken, benzeyenim patron, kendisine benzetenim tilki gibi benzetme edatım, benzetme yönüm ise kurnazlığı, ayrıntılı benzetme diyoruz. Patron kurnazlıkta tilkidir. Bakın patronu yine tilkiye benzettim. Benzetme yönü olarak kurnazlığı kullandım. Buna pekiştirilmiş benzetme diyoruz. Patron tilki gibidir derken bu sefer benzetme yönünü kullanmadım. Dikkat edin. Kısaltılmış benzetme diyorduk. Patron tilkidir derken sadece benzeyen ve kendisine benzetilenin kullanıldığı benzetmeye biz yalın benzetme diyorduk. Bu yüzden lütfen ayrıntılara dikkat. Not bir. üç ve dört ögeli benzetmelerde mecaz anlam yoktur. Not iki. Her benzetmede bir karşılaştırma vardır. Not üç dediğimizde ise teşbihi beliğler yani güzel benzetmeler biçimsel açıdan takısız isim tamlamasıdır. Lütfen dikkat. İstiare ile devam ediyoruz. Diğer ismi eğretileme olan anlam sanatımızın benzetmedeki benzeyen veya benzetilenin kullanımıyla yapıldığı anlam sanatıdır. Benzetmenin en genel şeklidir diye söylüyoruz. <clears throat> İki şekilde karşımıza gelecek. Birincisi açık istiare, bir diğeri kapalı istiare olacak. Açık istiare dediğimizde benzetmenin temel ögelerinden sadece kendisine benzetilenle yapıldığı istiare çeşidine biz açık istiare diyoruz. İki kapılı bir handa yürüyorum derken iki kapılı bir hanı dünyaya benzettik. Çünkü ölümlü kalımlı bir dünya. Bu yüzden sadece kendisine benzetilen var. Benzeyen ögem dünya verilmediği için biz buna açık istiare diyoruz. Konuştukça ağzından bal damlardı derken. Bakın yine aynı şekilde balı sözlerine benzetiyor, yani tatlılık açısından benzetiyor. Bu yüzden sadece kendisine benzetilen ögem olan bal verilmiş, söz veya sözcükler verilmemiş. Bundan dolayı kendisine benzetilenle yapıldığı için açık istiaredir. Bir ateş düştü canıma, yanarım kimseler bilmez derken ateş gibi yakıcı dert olarak görüyor. E, derdi yine yani benzeyen ögemizi yine vermediği için biz buna açık istiare diyoruz.
Kapalı istiare dediğimizde ise benzetmenin temel ögelerinden olan ve sadece benzeyenle yapılan anlam sanatına diyoruz. Kitap okuyan gencin gözlerinden uyku akıyordu cümlesinde. Bakın, akmakla suyu bağdaştırıyor aslında. Uykuyu veriyor ama e, kendisine benzetilen ögem olan suyu vermiyor. Bu yüzden biz buna kapalı istiare diyoruz. Tekerlek yollara bir şeyler anlatıyor derken baktığımızda insan gibi bir şeyler anlatanın tekerlek olduğunu görüyoruz. Benzeyen ögem var ama e, benzetildiği ögem yok. Bundan dolayı yine kapalı istiare olduğunu söylüyoruz. Ninniler söylenmiş bir serin dere derken bakın yine dereyi insan gibi ninniler söylediği açısından söylüyor. Bundan dolayı sadece benzeyen ögem olan dere var. Kendisine benzetilen ögem insan yok. Bundan dolayı yine kapalı istiaredir diyoruz. Teşhisin olduğu her yerde kapalı istiare vardır. Fakat kapalı istiarenin olduğu her yerde teşhis yoktur. Lütfen buna dikkat. Duyu aktarması dediğimizde beş duyu organımızla algılayabildiğimiz herhangi bir nesneyi veya kavramı yine beş duyu organımızla algılayabildiğimiz nesne veya kavrama aktardığımız anlam olayı. Evlerini çiğ, gibi, çiğ bir renge boyamışlar derken, bakın çiğ dediğimizde tatma duyumuzla ilgili, renge boyamışlar derken görme duyumuzla ilgili. Bu yüzden iki farklı duyuyu aynı cümlede kullanırsak duyu aktarmasını gerçekleştiririz. O arkadaşın çok tatlı bir insan derken tatlı yine tatma duyumuzla ilgili. Onun konuştuğu sözlerden yola çıkarsak bu da işitme duyumuzla ilgili. Bundan dolayı her iki farklı duyuyu aynı cümlede kullandığımız için yine duyu aktarmasını gerçekleştirdik. Burada keskin bir koku mu var cümlesinde ise keskin sözcüğüm dokunmayla ilgili, koku ise koklama duyumuzla ilgili. Yine iki farklı duyuyu biz aynı yerde kullandığımız için duyu aktarmasını gerçekleştirdik. Kadife sesli sanatçımızın programı var bu akşam cümlesinde kadife sözcüğü yine dokunmakla ilgili, Kadife sesli sanatçımızın programı var diyorsam muhtemelen onu dinliyorumdur zaten. Bundan dolayı işitmeyle alakalı yine duyu aktarması söz konusu. Somutlaştırma ve soyutlaştırma dediğimizde somut anlam ve soyut anlamda aslında kısaca bahsetmiştik. İçime bir ateş düştü derken bakın burada normalde ateş düşmüyor aslında. Ateş sözcüğüm aslında somuttu ama ben bunu soyut anlamda kullandım. Hepimizin onurunu ayaklar altına aldı cümlesinde. Yine aynı şekilde ayaklar altına alınan herhangi bir şeyi görebilirdik. Ama burada onur sözcüğüm olduğu için yine benzetme yoluyla somutlaştırmayı gerçekleştirdim. Neden herkese çamur atıyorsun cümlesinde ise çamur atmayı ben somut olarak görebilirdim. Fakat e, anlam olarak buraya baktığımız zaman iftira atmak anlamında kullanılmış. İftira atmak ise <clears throat> soyut bir anlamda kullanıldığı için biz buna soyutlaştırma diyoruz. Ettiğin bütün yeminleri çiğnedin cümlesinde çiğnemek normalde somut bir kavram. Ettiğin bütün yeminleri derken söylediğin tüm sözleri anlamında söylüyoruz ama biz bunları çiğnemiyoruz. Fakat çiğnemekle benzettiğim için yine somutlaştırdım. Bu işin başında sizin olmanız iyi olur cümlesinde işin başı derken aslında baş sözcüğüm somut fakat herhangi bir olayı öncülük etmek anlamında kullandığımız için somut kavramı soyut anlamda kullanmış olduk. Onda bu işi yapacak yürek nerede cümlesinde yine aynı şekilde yürek sözcüğüm somuttu ama burada cesaret anlamında kullanıldığı için soyut anlamda kullanılmıştır diye söylüyoruz. Kinaye dediğimizde daha önceki videolarda bahsetmiştik. Değinmece diye karşımıza gelecek. Bir sözün hem gerçek hem mecaz anlamda kullanıyorsak eğer biz buna kinaye diyoruz. Bu kullanımda öncelikli olan mecaz anlamdır, unutmuyoruz. Hamama giren terler cümlesine dikkat edersek gerçek anlamda evet çok sıcak olduğu için hamama giren herkes terler. Mecazi anlamını düşündüğümüz zaman insan herhangi bir karar verdiğinde bunun sonuçlarına kendisi katlanır. Bu yüzden olası durumlara hazırlıklı olması gerekir. Mum dibine ışık vermezi açıklamıştık. Gerçek anlamında mum gerçekten yakıldığında dibini aydınlatmaz, sadece çevresini aydınlatır. Mecazi anlamda düşündüğünüzde ise İnsanlar kendilerine veya kendi çocuklarına faydası olmazken etrafındaki birçok kişiye faydası olabilir. Bu yüzden mum dibine ışık vermez. Bu çocuğun elinden tutsan ne kaybedersin cümlesinde gerçek anlamda düşündüğünüzde evet çocuğun elinden tutabilir. El ele tutuşabilirler. Mecazi anlamda düşündüğünüzde ise yardım etmek anlamının olduğunu görüyoruz. Bulmadım dünyada gönüle mekan, nerede gül bitse etrafı diken. Gerçek anlamda düşündüğünüzde gül gerçekten yetiştikten sonra etrafında dikenler fazladır. Ama mecazi anlamda düşündüğümüzde nerede iyilik varsa aslında onun çevresinde kötülük dolaşmaya başlar veya işte nerede güzel bir şey yapmaya çalışsanız insanlar bunu sabote etmeye çalışır. Bundan dolayı mecaz anlamında vardır bu dizemizin. Onun kapısı herkese açıktır cümlesinde ise gerçek anlamda evet kapı açıksa bunu e, zaten görebilirsiniz. Bir diğeri kim yardım et, e, isterse istesin o kişi ona yardım eder şeklinde mecazi anlamda da söyleyebiliriz. Kişileştirme dediğimizde insan olmayan varlıklara ya da kavramlara insana ait özelliklerin verilmesine biz kişileştirme diyoruz. Bir bahar sabahının karanlığında ıssız gökte diz çökmüş iki titrek yıldız. Cümleme baktığınızda ıssız gökte diz çökmüş iki titrek yıldız diye söylüyoruz. Şimdi yıldızların titremeyeceğini biliyoruz çünkü titremek genellikle canlı varlıklara has bir özelliktir. Bundan dolayı yıldıza insana ait olan özellik verilmiş. İşte buna biz kişileştirme adını veriyoruz. Dolaylamayla devam ediyoruz. Dolaylama tek bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramı anlatımı güçlendirmek amacıyla en az iki sözcükle anlatma sanatıdır. Büyük kurtarıcı dediğimizde biliyorsunuz ki Atatürk. Türkiye'nin kalbi Ankara. Yavru vatan Kıbrıs. Beyaz melek genellikle hemşireler için söyleniyor. Beyaz ölüm uyuşturucu için söyleniyor. Kara elmas kömür. Yazar kalem işçisi, bacasız sanayi turizm, beyaz altın pamuk, aslan sütü dediğimizde rakı, altın boynuz haliç, tabut çivisi sigara, yedi tepeli şehir dediğimizde İstanbul karşımıza geliyor.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylama vardır diye sormuş. Yarın bu yol asfaltlama nedeniyle trafiğe kapatılacak. Herhangi bir dolaylama örneğim yok. Çünkü dolaylama için dedik ki bir sözcükle anlatılabilecek bir kavramı birden fazla sözcükle anlatma sanatıdır diye söyledik. Böyle bir sözcüğüm mevcut değil. Son ödeme tarihi geçmeden su faturasını ödemeliyim cümlesini incelediğimizde yine dolaylamaya rastlamadık. Geçen hafta Ankara'da vatani görevini yapan arkadaşımı ziyaret ettim. Şimdi dikkat edin. Vatani görev dediğimizde aklımıza gelen askerlik. Bu yüzden işte dolaylama örneğimi bulmuş olduk. Doğru cevabım C. Güzel adlandırma dediğimizde ilk söylenildiğinde insanlarda soğuk gelen, güzel izlenim bırakmayan kelime yerine başka kelimeleri kullanmaya biz güzel adlandırma diyoruz. Az önce dolaylamada karşımıza gelen tabut çivisi, sigara gibi e, yine dolaylama örneklerini biz güzel adlandırma olarak da karşınıza gelebilir. Bu yüzden dikkat edin. İyi saatte olsunlar dediğimizde aklımıza gelen cin. Verem dediğimizde ince hastalık. Yüz numara veya ayak yolu dediğimizde tuvalet. Sağır demek yerine duyma engelli, kör demek yerine görme engelli, ölmek demek yerine vefat etmek sözcüklerini kullanıyoruz.